Bütün oyuncularımı kutluyorum. Oynayan, oynamayan herkesi. Gerçekten çok önemli bir galibiyet elde ettik. Bugün iki farklı maç oynadık. Gerçekten Pendikspor takımını öncelikle tebrik etmek istiyorum. Şu ana kadar oynadığımız en düzenli, en iyi takımdı. Biz de oyunun özellikle milli takım arasından sonraki dönüşte maçın da çok zor olacağını oyuncularımızla biliyorduk. Ama maçın birinci dakikasından 90. dakikasına kadar maçın içinde kaldığımızda da tecrübemizle kazanacağımızı da biliyorduk. Oyuncularımızla hep bu yönde konuştuk. Maçın belli bölümlerinde iyi oynadık. Özellikle ilk yarısında top daha fazla bizdeydi. Genelde istatistiklere baktığımızda da hep bir farklı, iki farklı bizim üstünlüğümüz var. Özellikle ceza sahasında topla buluşmada ve pozisyona girmede. Belki maçın sonlarında 3'ü 4'ü de bulabilirdik. Çok da net pozisyonlarımız var. Oyuncularım özellikle taraftarın da olmasıyla maçı aslında çok iyi de başladık ama çok iyi pas yapan bir takıma karşı oynadık. Ama oyuncularım özellikle maçın sonlarına doğru daha iyi oynamaya başladık. Oyuncu değişikliklerinden sonra oyun üstünlüğünü de ele aldık. Ve hak ettiğimiz bir galibiyeti aldık diyebilirim. Bu bizim için çok önemliydi. Çünkü lig yavaş yavaş oturmaya başlıyor ve dediğim gibi ligin iyi takımlarından birine karşı oynadık. Özellikle biz iç sahadaki bütün maçları belki zor olacak ama kazanacağız. Bir hedefimiz var, şampiyon olmak. Artık bu şampiyonluk yolunda içeride dışarıda oynayacağımız bütün maçları kazanmak istiyoruz. Bir teşekkür de buradan büyük taraftarımıza etmek istiyorum. Maçın başından sonuna kadar inanılmaz bir şekilde bizi desteklediler. Onlara sonsuz teşekkür ediyorum. Kendim ve oyuncularım adına. Bu galibiyeti hem taraftarımıza, yüreğiyle bizde olan, televizyon başında bizler için dua eden sevdiklerimize, Amedsporluyum diyen herkese armağan ediyoruz. Ama tabii bir maç kazandık. Artık yavaş yavaş lig oturmaya başlıyor. Ve biz de bir an önce artık Sakarya maçı hazırlıklarına başlayacağız.
Mağlubiyetle bitirdik. Tabii üzüldük. Hele bu golün de son dakikada gelmesi. Çünkü müthiş bir maç oldu. Gitti, gitti, geldi. Biz de yenebilirdik. İlk defa mağlup olduk. Gerçi Amed takımı iyi bir takım. Ligden gelen bayağı oyun sayısı var. Kaliteli. Başarılar diliyorum. Ama bizim bir an önce hemen kendimize çeki düzen verip düzelmemiz lazım. Teşekkür ediyorum.